3 numaralı Yılmazhan 2 boy farkla virajı da önde dönüyor. İkinciliğe sarkan 6 numaralı El Patron Yılmazhan'la olan arayı azaltmaya çalışırken 1,5 boy geride ortada 2 numaralı Mr. Bond var. İçeride ise 5 numaralı Obra da çıkmaya çalışıyor içeriden. Yarışta son 200 metreye girmek üzere safkanlar. 3 numaralı Yılmazhan arayı 3-3,5 boya kadar çıkardı. İçeriden Obra da, onun dışından El Patron'un çabaları var. Fakat son 150 metrede 5 boy farkla 3 numaralı Yılmazhan önde giriyor. Son 50'de de fark 5 boy. 3 numaralı Yılmazhan kazanıyor. 6 numaralı El Patron ikinci. 1 numaralı Arkansas Solu üçüncü. 5 numaralı Obrada da dördüncü oldu. 3 numaralı Yılmazhan Onur Öztürk'le kazandı. Taylar virajı dönüyor. Düzlüğe çıkılırken içten atak yapan 6 numaralı Ultima Force'tan ve dıştan gelen 1 numaralı Unknown Love ortadaki Kafkas güzelinden kurtulup aralarında mücadeleye giriştiler. Bunlardan dıştaki 1 numaralı Unknown Love son 300 metreye girilirken öne geçip 1,5 boyda fark yaptı. İçeride ikincilikte 6 numaralı Ultima Force'tan var. 5-6 boy kadar geride de Mindhunter son 150 metreye 3 boy farkla 1 numaralı Unknown Love önde giriyor. Son 50'de fark 5 boya kadar çıktı. 1 numaralı Unknown Love Mustafa Çiçek'le kazandı. 6 numaralı Ultima Force'dan ikinci. 4 numaralı Mindhunter üçüncü. 5 numaralı Modalı Güçlü Bey de dördüncü oldu. Yarışı 1 numaralı Unknown Love Mustafa Çiçek'le kazandı.
Safkanlar virajı dönüyor. 5 numarada Barikat düzlüğe 4 boy farklı önde çıktı. 4 numarada Grande Aquila ikinciliğe sokuldu. Dışında da 3 numarada Fire of World var. Son 400'e girildiğinde 5 numarada Barikat liderliğini sürdürüyor fakat farklar azalıyor. Dıştan yaptığı ataklarda 3 numarada Fire of World. Yanında da 4 numarada Grande Aquila'yı sürüklüyor. Öndeki 5 numarada Barikat yakalanıyor. 3 numarada Fire of World içerideki 5 numarada Barikat'ı yakaladı. Az farklı 3 numarada Fire of World öne geçmeye çalışıyor. İçerideki Barikat da mücadeleyi bırakmıyor. Barikat tekrar farkı bir boy yaptı. Fire of World'un atakları var. Son metreler Barikat önde. 5 numarada Barikat kazanıyor. 3 numarada Fire of World ikinci, üçüncülük için 2 numarada Deli Tahir ve 4 numarada Grande Aquila ikilisi fotoyu birlikte geçtiler. 5 numarada Barikat Saadettin Boyraz'la kazandı.
7 numaralı Bolt Girl önde. Fark 4 boya kadar çıktı. İkinciliğe buradan yaptığı atak, dıştan yaptığı ataklarla 5 numaralı Celal Baba girdi. Hemen içinde 3 numaralı Rasim Kaptan üçüncülükteydi. Aksiyonları biraz bozuldu 7 numaralı Bolt Girl ancak liderliğini sürdürüyor. Fark 2 boya kadar düştü. 200'e girilirken daha geriden yaptığı ataklarla 4 numaralı Star Force arayı azaltmaya çalışıyor. 200'e girildikten sonra temposunu daha da arttırdı. 4 numaralı Star Force öne geçti. Son 100'e girilirken farkı da 2 boy yaptı. 4 numaralı Star Force önde, daha geriden 6 numaralı Gold Fist de geliyor. Star Force kazanıyor. 6 numaralı Gold Fist ikinci, 5 numaralı Celal Baba üçüncü oldu. 3 numaralı Rasim Kaptan da yarıştan Dördüncü olarak ayrıldı. 4 numaralı Star Force Gökhan Kocakaya ile kazandı. Son 600'e de girildi. 4 numaralı Eğilmiri liderliğini devam ettiriyor. Fark 1,5-2 boy kadar. 6 numaralı Yadigar Bey yine ikincilikte. Bariyer dibinde 3 numaralı Candar Bey, dışarıda 1 numaralı Aslan Soylu 1,5 boy geride. Orta kulvarda 2 numaralı Belalı Tumbul sırasıyla son 400 metreye de girildi. 4 numaralı Eğilmiri yakalandı. Dışından gelen 6 numaralı Yadigar Bey'i onunla olan arayı azalttı. Daha geriden içten 2 numaralı Belalı Tumbul'un Candar Bey'in atakları var. Dıştan Aslan Soylu gelmeye çalışıyor. 5 safkanın birincilik mücadelesi. 4 numaralı Eğilmir'i de bırakmadı mücadele içeriden. 2 numaralı Belalı Tumbul geliyor. Liderliği çok az farkla alıyor. Dışında 4 numaralı Eğilmir'i bırakmıyor. 2 numaralı Belalı Tumbul kazanıyor. 4 numaralı Eğilmir ikinci oldu. Üçüncülük içinde 3 safkan potoyu birlikte geçti değerli yarışseverler. Koşu 2 numaralı Belalı Tumbul Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Üçüncülükte kaldı 8 numaralı Pratik Nevzat. İç kulvar yakın 3 numaralı Akkula. Hemen aralarda 4 numaralı Alimin Kralı. Yol bulma uğraşındaki 2 numaralı Afacan. Onun dışında 7 numaralı Özakan. En dış kulvardan bir anda önlere gelen 5 numaralı Berkalp sırasıyla 400'de geçtik. Pistte ortalayan 3 numaralı Akkula şimdi liderliği aldı. Onun peşine de 5 numaralı Berkalp takıldı. Şimdi Berkalp dışarıdan geldi etkili ataklarla. 3 numaralı Akkula'yı yakaladı. Ondan liderliği çekip aldı. 200 geçirmek üzereyken farkı da 2 boya kadar çıkardı. Dışarıda 5 numaralı Berkalp koşunun lideri. İçeriden 3 numaralı Akkula tazelemeye çalışıyor. Gerilerden 2 numaralı Afacan ve 7 numaralı Özakan'ın da atakları var ancak şimdi farkı biraz daha açan 5 numaralı Berkalp ikinci koşuyu Gökhan Kocakaya ile kazanıyor. 3 numaralı Akkula ikinciliği bırakmadı. 2 numaralı Afacan üçüncü olurken 1 numaralı Nasuoğlu ve 7 numaralı Özakan arasındaki dördüncü karar ise varış hakemlerine kaldı. İkinci koşu İstanbul'da 5 numaralı Berkalp Gökhan Kocakaya ile kazandı.
600 lirayı da geride kaldı. 2 numaralı Can Dadaş yeniden farkı 3 boya kadar taşıdı. 5 numaralı King of the Sun ve 1 numaralı El Nino'nun takibi var. 2 boy geriden 6 numaralı Perfect Runner'ın da gayretleri. Safkanlar düzlükte ve koşuda artık son 400 metre. 2 numaralı Can Dadaş pistin ortasında önde. İç kulvardan 5 numaralı King of the Sun geliyor. Aradaki farkı yarım boya kadar indiriyor. Ortalardan 1 numaralı El Nino, en dış kulvardan 6 numaralı Perfect Runner geliyor. Koşuda son 200 metreye girilirken Can Dadaş direniyor. İçeriden King of the Sun, dışarıdan El Nino. Perfect Runner geliyor. Can Dadaş son yüzü de önde koşuyor. Dışarıdan 1 numaralı El Nino'nun gayretleri var. Can Dadaş sonuna kadar lider kalıyor. 2 numaralı Can Dadaş kazanıyor. 1 numaralı El Nino ikinci, 6 numaralı Perfect Runner üçüncü oldu. 5 numaralı King of the Sun'da koşuyu dördüncü olarak tamamladı. Osman Kapani koşusunu 2 numaralı Can Dadaş Akın Sözen'le kazandı.
Şuraya giriyor. 7 numaralı Maktayman dışında 1 numaralı Alaçatı Ağası mücadelesi devam ediyorken iç kulvardan 14 numaralı Tulparhan da mücadeleye katıldı ve safkanlardan 14 numaralı Tulparhan düzlüğe çıkılırken liderliği aldı. Maktayman'ın dışarıdan Alaçatı Ağası'nın, daha geriden 12 numaralı Topanga'nın atakları da var. Kocaoğlu da iç kulvarda. İç kulvardaki 14 numaralı Tulparhan önde, bu kez dışarıdan Alaçatı Ağası, tekrar toparlanan 7 numaralı Maktayman 14 numaralı Tulparhan'ı yakalamaya çalışıyorlar. 14 numaralı Tulparhan önde, fark 2 boy. Dışarıda 1 numaralı Alaçatı Ağası var iç kulvarda. Maktayman da var ancak 14 numaralı Tulparhan önde. Birinciliğe çok yakın. 14 numaralı Tulparhan Menderes Avşar'la kazanıyor. 1 numaralı Alaçatı Ağası ikinci. 7 numaralı Maktayman üçüncü. 9 numaralı Osmaniye Çocuğu dördüncü oldu değerli izleyenler. Black Spinner koşunun beşincisi oldu, 3 numaralı Black Spinner. Dördüncü koşu 14 numaralı Tulparhan Menderes Avşar'la kazandı.
Son viraj dönülüyor. 4 numaralı Behram Kale düzlüğe gelinirken önde olmayı sürdürüyor. Fark 1,5-2 boy kadar. Yine 2 numaralı Savaş Atı onu takibini devam ettiriyor. Hemen içinde 1 numaralı Black Adler bariyer dibinde, 7 numaralı Star Ruby sırasıyla düzlüğe de çıkıldı. Son 200 metreye doğru gidilirken 4 numaralı Behram Kale liderliğini sürdürüyor. İçeriden yaptığı ataklarla 5 numaralı Black Wasp öne doğru geldi. Dışarıdan 1 numaralı Black Adler'in, ortadan 7 numaralı Star Ruby'nin, dıştan 6 numaralı Hossi'nin gayretleri var. Son 100'e girildikten sonra 1 numaralı Black Adler çok az farklı öne geçti. İçinde 4 numaralı Behram Kale var ancak fark 1 boy oldu. 1 numaralı Black Adler kazandı. 4 numaralı Behram Kale ikinci, 6 numaralı Hossi üçüncü, 5 numaralı Black Wasp yarışı dördüncü olarak tamamladı. 1 numaralı Black Adler Tolga Yıldız'la kazandı.
Sırasıyla atlar son 600 metreye doğru ilerliyor. 1 numaralı Mayro İsan yarışın lideri. 2 boy kadar oldu fark. 2 numaralı Doyne Hart'ı takipte. Arayı azaltmaya çalışacak. 3 boy geri 4 numaralı Paramparça içeride. 3 numaralı Forever Here sırasıyla atlar düzlüğe çıktılar. 1 numaralı Mayro İsan düzlüğe 3 boy kadar önde çıktı. Dışarıdan 2 numaralı Doyne Hart'ın, içeriden 4 numaralı Paramparça'nın ataklarıyla son 300 metreye giriliyor. 1 numaralı Mayro İsan yarışın lideri. 2,5-3 boy kadar gerisinde dışarıda 2 numaralı Doyne Hart'ı var. İçeriden 4 numaralı Paramparça'nın da atakları var. Son 100 metreye yaklaşılırken 1 numaralı Mayro İsan yarışın lideri, fark 2,5-3 boy kadar. İkincilikte Paramparça var. Dışarıdan Doyne Hart'ı gelmeye çalışıyor. Birinciliğe bir kez daha yakın ve bir kez daha kazanıyor 1 numaralı Mayro İsan. 2 numaralı Doyne Hart'ı ikinci, 4 numaralı Paramparça üçüncü, 3 numaralı Forever Here'da yarıştan dördüncü olarak ayrıldı. 1 numaralı Mayro İsan Hüseyin Şimşek'le üst üste dördüncü kez kazandı.
Safkanlar virajı dönüyor. 5 numarada Oğuz Boylu yaptığı ataklarla düzlüğe çıkılırken Liderliği 3 numarada Bilden Han'dan aldı ve farkı bir boya kadar çıkardı bu safkan. Bariyer dibine yakın 1 numarada Artuklu bu metrelerde ikincilikte, daha geriden en dıştan 4 numarada Çelik Kalkan'ın da atakları var. Son 200'e yaklaşılırken 5 numarada Oğuz Boylu 3 boy farklı liderliğini sürdürüyor. Dıştan 4 numarada Çelik Kalkan'ın, içeriden 1 numarada Artuklu'nun da atakları var fakat 5 numarada Oğuz Boylu son 200'e girildiğinde de yaklaşık 3 boy farklı önde. 4 numarada Çelik Kalkan ikinciliğe sokuldu. Rakibine yaklaşmaya çalışıyor fakat 5 boy farklı önde. Liderliğini sürdürüyor 5 numarada Oğuz Boylu Müslüm Çelik'le kazanıyor. 4 numarada Çelik Kalkan ikinci, 1 numarada Artuklu üçüncü, 3 numarada Bildenhan'da dördüncü oldu. 5 numarada Oğuz Boylu Müslüm Çelik'le kazandı.
Ateş sırasıyla Mrs. Atkins koşusunda son virajdayız. 2 numara Blanchard kaçıyor. Fark yine 2 boy kadar dışarıda ikincilikte 3 numara Run for Derya var. İç kulvardaki yerini kaybetmemeye çalışıyor 4 numara Şeker Hanım. Onların 1,5-2 boy kadar gerisinde 4. dışarıda 5 numara West Perfect. Hemen içinde son sırada 1 numara Fire Ateş sırasıyla Mrs. Atkins koşusunda artık düzlükteyiz. 400 geçilmek üzere 2 numaralı Blanchard koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. Pistin ortasından 3 numara Run for Derya. İç kulvardan 4 numaralı Şeker Hanım ki Şeker Hanım buralarda yol bulmaya çalışıyor. Dışarı doğru açıldı. Öndeki rakibini yakalamaya çalışıyor. Ancak 200'e doğru yaklaşırken yine koşunun liderliği 2 numaralı Blanchard'daki farkı şimdi 200'den sonra 2,5-3 boya kadar çıkardı. Son 100'e doğru yaklaşırken biraz daha tempo kazanıyor. Önde 2 numaralı Blanchard. Fark şimdi 3-4 boya kadar çıktı. Geride rakiplerin ikinci mücadelesinde baş başa bırakan 2 numaralı Blanchard Mrs. Atkins koşusunu starttan çıktığı gibi kazanıyor. Son ataklarıyla 3 numaralı Run for Derya ikinci. 4 numaralı Şeker Hanım üçüncü oldu. 5 numaralı Always Perfect son ataklarıyla tabelayı tamamladı. İlk koşu Mrs. Atkins koşusunu 2 numaralı Blanchard Gökhan Kocakaya ile kazandı. Son sırada 6 numaralı Hooligan sırasıyla düzlüğe de geldik ancak düzlüğün hemen başında geldi yürüdü Hazar Denizi. İç kulvardaki rakibini yakaladı, ondan liderliği almaya çalışıyor. Hemen içinden 4 numaralı Cömertoğlu'nun atakları var. Dışarı doğru açıldı 2 numaralı Balalayka. En dış kulvarda 3 numaralı Ciğerdelen sırasıyla 400'e geçtik. Farklar eridi. Pistin ortasından yaptığı ataklarla şimdi 2 numaralı Balalayka koşunun yeni liderliğini almaya çalışıyor. İçeriden 4 numaralı Cömertoğlu'nun atakları var. En dış kulvarda 3 numaralı Ciğerdelen sırasıyla 200'e geçtik. 2 numaralı Balalayka lider, fark 2,5 boya kadar çıktı. 1 numaralı Hazar Denizi tazelemeye çalışıyor. Aralardan 7 numaralı Yamanoğlu'nun da ikinciliğe sokulma çabası ancak bariyer dibini tercihleyen 2 numaralı Balalayka farkı şimdi 2,5 boya kadar çıkardı. Pistin ortasından 1 numaralı Hazar Deniz ikinciliğe sokuluyor. 2 numaralı Balalayka kazanıyor. 1 numaralı Hazar Deniz ikinci. 3 numaralı Ciğerdelen üçüncü. 7 numaralı Yamanoğlu'm koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 2 numaralı Balalayka dördüncü koşuyu Ayhan Kurşun'la kazandı. 1 numaralı Allianz startla birlikte aldığı liderliğini koruyor. İkincilikte 2 numaralı Full Throttle var. 2,5 boy kadar geride üçüncülükte 4 numaralı Zabun. Zabun'un hemen dışında 3 numaralı Prokopi sırasıyla düzlüğe çıkıldı.
Son 400 geçilmek üzere. İç kulvara yakın 1 numaralı Aliyan koşunun lideri. Takipte 2 numaralı Full Throttle var. Gerilerden 4 numaralı Zabun üçüncülükte. Onun 2 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 3 numaralı Prokopi sırasıyla son 200'e doğru yaklaşıyoruz. İç kulvardaki 1 numaralı Aliyan bir anda vites değiştirdi. Farkı 4-5 boya kadar taşıdı. 200'e doğru gidilirken ikinci de pistin ortasından 4 numaralı Zabun sokuluyor. Son 100'e doğru yaklaşıyoruz. Seyfettin Çalbatur koşusunda iç kulvarda 1 numaralı Aliyan lider, fark 2,5-3 boy kadar. Dışarıdan 4 numaralı Zabun ikinciliğe sokulsa da sonuç değişecek gibi değil. 1 numaralı Aliyan Seyfettin Çalbatur koşusu starttan çıktığı gibi kazanıyor. 4 numaralı Zabun ikinci, 2 numaralı Full Throttle üçüncü, 3 numaralı Prokopi koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 5. koşu Seyfettin Çalbatur koşusunu 1 numaralı Aliyan Akın Sözen'le kazandı.
İpek Kız takipte ve Safkanlar artık son düzlükte. 5 numaralı Yakviyetar düzlüğü önde çıktı. Son 400'e de 2-3 boy farklı önde giriyor. 2 numaralı İpek Kız'ın bariyer dibine doğru yaklaşan 1 numaralı Ramford'u San'ın gerilerden 6 numaralı Lady Yağmur'un gayretleriyle son 200 metreye doğru yaklaşılıyor. 5 numaralı Yakviyetar önde, dışarıdan 2 numaralı İpek Kız geliyor. 200 direğinde farkı kapatmayı başarıyor. Dışarıdan 2 numaralı İpek Kız geliyor. 5 numaralı Yakviyetar'la birincilik mücadelesi veriyor. Koşuda son 100 metre dış kulvardan gelen İpek Kız hakim oluyor. Yarım boy, bir boy kadar fark yapmaya çalışıyor koşuyu. 2 numaralı İpek Kız kazanıyor. 5 numaralı Yakviyetar ikinci, 4 numaralı Caliente üçüncü, 1 numaralı Run for the Sun dördüncü, 2 numaralı İpek Kız Gökhan Kocakaya ile kazandı. 5 numaralı Memduha düzlüğe 2-2,5 boy kadar önde çıktı. 4 numaralı Kara Mustafa bariyer dibini tercihledi ve koşuda artık son 400 metreye girildi. 5 numaralı Memduha önde. 4 numaralı Kara Mustafa şimdi dışarıya çıkarak rakibini yakalamaya çalışıyor. Koşuda son 200 metreye doğru gelirken fark yarım boya kadar iniyor. Memduha direniyor. Dışarıdan 4 numaralı Kara Mustafa atak yapıyor. Koşuda son 200'e girildiğinde bu iki safkan rakiplerinden ayrılıyor. Kıyasıya birincilik mücadelesi son 50 metreye doğru sürüyor. Memduha direniyor. Kara Mustafa geliyor. İki safkan da pes etmiyor. Memduha geçilmezliğini sürdürüyor 5 numaralı. Memduha kazanıyor. 4 numaralı Kara Mustafa ikinci, 6 numaralı Romeo üçüncü, 2 numaralı Çaltepe dördüncü oldu. 5 numaralı Memduha Özcan Yıldırım'la kazandı.
Pirsus ve dışında Afrikander mücadelesi devam ediyor. Yarım boy farkla Pirsus önde geliyor son düzlüğe. Afrikander farkı iyice azalttı. 4 boy geride Bay Emir 3. sırada. Daha sonra Oğlum Kayra ve dışta Zübeyir sırasıyla son 400 geçiliyor. 5 numaralı Pirsus rakibi Afrikander'e direnmeye çalışıyor. 3 boy geride Bay Emir'in atakları var. Daha geride Oğlum Kayra ve Zübeyir de mücadeleye katılmaya çalışıyorlar. Afrikander yükleniyor. Pirsus'u yakalıyor dışlarından. Bay Emir'in de mücadelesini İzliyorum. Üçüncülükteki bu safkan da mücadeleye katılmaya çalışıyor. Son 400 geçildiğinde 3 numaralı Afrikander önde. Dışarıdan 1 numaralı Bay Emir yükleniyor. 1 numaralı Bay Emir bu kez Afrikander'i yakalıyor. Bay Emir öne geçiyor. Son metrelerde farkı netleştiren 1 numaralı Bay Emir Müslüm Çelik'le kazanıyor.
Demirkır koşusunu son ataklarıyla 4 numaralı Oğlum Kayramı yoksa 3 numaralı Afrikan Derm ikinci oldu. Az sonra aynada göreceğiz. Koşuyu 1 numaralı Bayemir Müslüm Çelik'le kazandı.